Benim gönüllülük hikayem. BT 310 kodlu Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında iki farklı mecrada gönüllü olarak dönem boyunca görevlerimi yerine getirdim. Çalıştığım gönüllü kurumlardan birisi, geçtiğimiz dönem başında başladığım ve hala görev almakta olduğum ve staj yaptığım bilişim teknolojileri ile ilgili bir atölyeydi. Bu kurumda bugüne kadar Android program geliştiricisi olarak görev aldım ve almaktayım. Hiçbir bilgi birikimim olmayan bir işe atılmıştım. Çok heyecan verici, aynı zamanda beni sık sık endişeye sokan bir durum ile karşı karşıya kalmıştım. Yaptığım çalışmalar ve devamlı bilgi alışverişleri sayesinde görevimde temel düzeyi aştığımı düşünüyorum. Bu durum benim kendime güvenimin artmasına olanak sağladı. Atölyede program geliştiriciliği dışında ilkokul 1. sınıf öğrencilerinden lise son sınıf öğrencilerine Arduino, Microbit, Scratch ve benzeri konuların öğretmenliğinin yapılmasında da görevler aldım. Öğrencilere bir şeyleri öğretmek, öğretilen şeylerin gerçekleşmesini görmek oldukça gurur vericiydi. Önümüzdeki yaz dönemi boyunca da öğrencilere mentörlük yapmaya devam edeceğim. Benim açımdan onur verici bir durum. İkinci olarak bu ders içerisinde gönüllü olduğum durum STL gönüllüsü olarak çalışmaktı. Burada yapılan gönüllülüğün amacı, üniversitemiz bünyesinde görev alan farklı bölümlerdeki araştırma görevlilerine bizim bölümümüz ile alakalı gelişen teknolojik uygulama ve web uygulamalarının tanıtımlarını yapmak, öğretmenlerimize konuyla alakalı bilgiler vermekti. Bu konuda gönüllü olmayı istedim. Çünkü öğretmenlik bölümü okuyoruz ve ilk öğretmenlik deneyimlerimi bir öğretmene karşı verecek olmam beni heyecanlandırmıştı. Yine ilk staj yerinde yaşadığım gibi endişelerim de oldu. Bir ders vereceğim ve ders vereceğim kişi benden küçük veya yaşıtım biri değil, aynı zamanda bir öğretmendi. Tüm bu endişelerimi ilk dersimi verdikten sonra yendim. Öğretmenimiz ile olan iletişimimiz sayesinde herhangi bir endişe durumu söz konusu değildi. Derslerimiz ilerledikçe kendime olan güvenim oldukça arttı. Kendimi çok gururlu hissettim. Bir öğretmene öğrenci olarak ders vermiş olmak beni oldukça gururlandırdı.